Herkese merhaba. Arkadaşlar, çok yakın arkadaşımın terası için dizayn ettiğim bir dekorasyon, duvar dekorasyonu için kanalıma hoş geldiniz. Ee, annelerimizin çeyizinde hepimizin böyle nakışlı şeyler vardır. Ben o nakışları böyle kesip e, kereste fabrikasından kestirdiğim kütüklere yapıştırdım. E, bunu yapıştırırken de yani bildiğimiz e, şeffaf tutkal kullandım. Üzerlerine ama hala vernik atmadım. En son yapacağım onu. Ve sonra jütipten ördüğüm, örgü şeklinde ördüğüm e, ipi silikon yardımıyla arkalarına yapıştırarak bu şekilde duvara asmak için bir aparat oluşturdum. Daha sonra bunları da hala jütipten öreceğim. Ve sonra e, bu trende uygun olabileceğini düşündüğüm makrome ipten bir ayna ya da duvara direkt bu şekilde halka şeklinde bırakabilecek bir süs hazırlayacağım. Bunun için bize lazım olan bir makrome ip. Ben makrome ipleri genelde ortadan çekerek kullanıyorum. O zaman sağa sola hareket etmiyorlar. Size de tavsiye ederim. Ee, ve yaklaşık on iki santimetre çapında bir halka. Siz daha farklı e, şekilde de kullanabilirsiniz. Bu halkalar hobicilerde satılıyor. E, isterseniz siz daha farklı şeylerden de yapabilirsiniz. Yani daha daire şeklinde olabilecek herhangi bir şeyden. yirmi beş santim uzunluğunda bir makrome ipini ortadan ikiye katlıyorum. Ortasından tutuyorum. Halkanın içine geçiriyorum. Buradan iki ucunu yakalıyorum ve bu şekilde düğüm atıyorum. Bunun etrafına bütün düğümle etrafını saracak şekilde bütün ipler bitene kadar bu şekilde düğüm atacağım. Duvarda bunu görmek için sabırsızlanıyorum.